Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şey bulacağız. Annem bana sayı Nesne bulmaca oynayacağız.
Nesne bulmaca oynayacağız. Ve senin gözlerin kapalı olacak, değil mi?
Evet.
Evet Zelal, hazır mısın kızım?
Evet.
Ama sen alttan bakıyorsun.
<laughs>
Düzgün tak göz bandını. Şimdi arkadaşlar, bu bizim ilk videomuz. Çok heyecanlıyız o yüzden. Eğer videomuzu beğenirseniz ve böyle videoların gelmesini isterseniz abone olabilirsiniz.
Like atıp abone.
Şimdi <laughs> evet. Şimdi ben Zelal'e birkaç nesne vereceğim eline. Gerek koklayarak gerekse onu elleyerek bulmaya çalışacak. Evet Zelal, hazır mısın aşkım?
Evet.
O zaman ilk nesneni veriyorum. Elleyebilirsin, koklayabilirsin ve bildiğin zaman açmıyorsun, tamam mı?
Tamam.
Gözünü açmıyorsun.
Tamam.
Evet. Şimdi al bakalım bunu. Heh. Elle bakalım. Ne o?
Böyle krepler pişirip bir şey yapıyorsun ya, adını unuttum.
Çırpıcı.
Anne ben biliyordum ama ben bunun adını bilmiyordum. Çırpıcı hani krepler yapıyordu ya.
Anladım. Yani onun ne olduğunu anladın ama ismini unuttun.
Evet, ismini unuttum.
Tamam, onu Mercan'a verebilirsin kenara. <laughs> Evet, şimdi ikinci nesnemize geçiyoruz.
Ver.
Al bakalım.
Kozalak.
Evet, doğru bildin. Aferin sana.
<laughs>
Onu da kenara koy.
Çok heyecanlıyım. Ha, verdi mi? Bu mu?
<laughs> Hayır, o değil, o Mercan'ın oyuncağı.
Evet. <laughs>
<laughs> Al bakalım.
Gemi.
Evet, doğru, bizim süs eşyamız o. Bakalım bunu bilebilecek misin? Al bakalım.
Böyle şey yapıyorsun ya, örtüyorsun.
Ne? Evet ama ne?
Ama adını unuttum. Böyle boya örtüyorsun.
Başka ne ölçüyorsun?
Duvar, koltuk.
Doğru, her şeyi ölçebilirsin. Peki onun adı ne o zaman?
Bilmiyorum. Ben bunun adını unuttum.
Onun adı metre.
Metre.
Evet.
Anne.
Şimdi sıra geldi buna. Dur. Heh.
Çakmak yakıyorsun ya, bu mum.
Evet, doğru, bunu da bildin. Zelal, sen her şeyi biliyorsun. Nasıl yapacağız biz böyle ya? Hiç. Dur. Al bakalım, sıra bunda.
Çiçek.
Evet, doğru bildin. Hiç ellemeden biliyorsun maşallah. Sıra geldi en zoruna. Bakalım sen bunu bilebilecek misin? Bu bir sebze. Tamam mı?
Tamam.
Al bakalım.
Bunun adını unuttum ya. Çok ıslak bir şey.
Evet.
Makur. Şey.
Ne?
Makur.
Makur ne ya?
Ya bu ne ya? Yeşil yeşil. Yeşil bu.
Nereden biliyorsun rengini? Sen görüyor musun yoksa?
Yok.
Ha? Bence sen gördün. Ha? Bu bir sebze. Onun adı ne?
Ispanak.
Evet, doğru bildin. Aferin sana. Açabilirsin gözlerini. <laughs>
Anne yine yapalım ama bu video çok güzeldi.
Tamam. Yapacağız. Değişik videolar da çekeceğiz. Bu bizim ilk videomuz. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Eğer bizi beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın ve beğenmeyi unutmayın lütfen.
Bay bay. Sizi çok seviyorum. Like ve beğeni.